Arkadaşlar iki tane üçgenin birbirine eşit olabilmesi için açıları eşit olması lazım. Ve herhangi bir açısının karşısındaki uzunluk diğer üçgende de aynı çıkması lazım. Şimdi altmış sekiz ile elli ikiyi topladığımızda yüz yirmi yapıyor. Buraya altmış kalıyor. altmış sekiz ile altmış sekizi topladığımızda yüz yirmi sekiz yapıyor. Buraya da elli iki kalıyor. Şimdi baktığımızda A B C üçgeni ile P R S üçgeninin açıları aynı. Ayrıca altmışın altmış derecenin karşısında on uzunluğu var. Burada da altmış derecenin karşısında on uzunluğu var. O yüzden arkadaşlar A B C üçgeni ile P R S üçgeni birbirine eşit olmak zorunda. Yani cevabımız A B C ile R S P olacak. Arkadaşlar burada A B D üçgeni ile A D B üçgeni ile C B E üçgeni birbirine benzer üçgenlermiş. Burada harflerin sırası, e, farklılık gösterirse sıkıntı çıkar. Mesela buraya A diyelim. Buraya B diyelim. Buraya C diyelim. Şimdi A D B üçgeni C B E üçgenine benziyorsa A ile C açısı birbirine eş olması lazım. Yani burası da A olacak. Şimdi A B A D B üçgenindeki ortadaki açı B olduğuna göre buradaki B açısı da buradaki D açısıyla birbirine eş olacak. Yani biz buraya B dersek buraya da B dememiz lazım. Ayrıca B açısı da E açısına benzeyecek. Birinci üçgende B açısı C, ikinci üçgende E açısı C. Dolayısıyla bunlar da birbirine eşit. Şimdi bana diyor ki A D B, A D B dediğim B açısı, B E C dediğimde C açısı, B ile C'nin toplamını seksen olarak vermiş. B ile C'nin toplamı seksen ise arkadaşlar şuraya da yüz kalıyor. Dolayısıyla D B E açısı da yüz olacak. Arkadaşlar D B C üçgeni ikizkenar üçgen olduğundan dolayı burası da Y olacak. İkizkenar üçgenin taban açıları çünkü bunlar. Sonra baktığımda doksandan inmiş. Bu arada A B A C'ye eşit diyor. Dolayısıyla şu mavi uzunluklar birbirine eşit olmak zorunda. Şunlar birbirine eşit. Bunlar birbirine eşitse bunun tabanı x artı y, bunun tabanı da x artı y olması lazım. Yani burası x. Sonra baktığımda arkadaşlar A D B üçgeni A D C üçgeninin aynısı olmak zorunda. Çünkü B D uzunluğu D C uzunluğuna eşit. Ayrıca A B uzunluğu A C uzunluğuna eşit. Bunun tabanı x, bunun tabanı da x. Dolayısıyla arkadaşlar şurası da yüz olmak zorunda. yüz, iki yüz, şuraya yüz altmış kalıyor. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen, yirmi, ikiye böl on derece, on derece. Buradan y'yi on buluyoruz.
X'i de nasıl buluruz? Şimdi baktığımızda şurası doksan. Şurası doksan. Y'yi on olarak biliyoruz. Şu üçgeni bir tekrar dışarıya çizeyim arkadaşlar. Şöyle oradan görmesi zor. Şimdi tepe açımız doksan. Burası doksan. Burada on artı x var. Burada on artı x var. X artı on. X artı on. Yani bunların toplamı da doksan olmak zorunda. iki x artı yirmi doksan ise iki x yetmiş, x eşittir otuz beş geliyor. Dolayısıyla otuz beşten on çıkartınca da cevabımız yirmi beş olacak. Soruyu okuduğumuzda arkadaşlar A B C üçgeni ile D E F üçgeni eş üçgen. Dolayısıyla şuraya alfa dersem bu A açısı ilk üçgenin ilk harfi olduğu için D de aynı olacak. Yani burası da alfa olacak. Ortadaki B, ortadaki E. Buraya beta dersem buraya da beta demek zorundayım. Üçüncü harflere bakıyorum. C ile F. Bunlar da aynı dereceye sahip. Teta dersem diğeri de teta oluyor. Eş üçgen olduğu için B'nin karşısında yedi varsa arkadaşlar bu taraftaki B'nin karşısında da yedi olacak. Teta'nın karşısında sekiz var. Teta'nın karşısında sekiz olacak. Yani burası sekiz. Alfa'nın karşısında beş var. Alfa'nın karşısında beş olacak. Yani burası beş. A B dediğimiz arkadaşlar beş. B C dediğimiz A B dediğimiz özür diliyorum sekiz. Burası sekiz. B C dediğimiz beş. D F dediğimizde yedi. sekiz beş daha on üç. on üçten yedi çıktı. altı olacak cevap. Arkadaşlar üç tane açının eşit olduğunu söylemiş bana. Ben buraya x dersem, gerçi soruda x var. Alfa dersem buraya da alfa demek zorundayım. Buraya da alfa demek zorundayım. A B C eşkenar olduğundan dolayı şuraya altmış eksi alfa kalıyor. Yine buraya da altmış eksi alfa kalıyor. Sonra B D'yi x olarak vermiş bana. B D x olduğuna göre şu uzunluk x. B D uzunluğu x. D E x artı iki. Burası x artı iki. E C de x artı dört. Arkadaşlar E C uzunluğu, bakın şu iki üçgen birbirine eş. Şöyle şöyle çekeyim. Bir mavi ile çizdiğim üçgene bakın. Bir de buradan A B'ye çekelim. Bir de kırmızıyla çizdiğim üçgene bakın. Henüz bakmayın. Şöyle yapalım. Şu iki üçgen birbirine eş arkadaşlar. Nereden anladın hocam bunu? Bakıyorsunuz alfanın iki tane açısı birbirinin aynısı. Burası alfa, burası alfa. Burası altmış eksi alfa, burası da altmış eksi alfa. Ayrıca eşkenar olduğundan dolayı şuralarda birbirine eşit. Yani bunların e, uzunlukları birer uzunluğu ve ikişer açısı aynı olan birbirinin aynısı iki üçgen bu. Buradan E C uzunluğunun E C uzunluğunun buradaki A D uzunluğuna eşit olması lazım bu üçgenler aynıysa.
Buradaki E C uzunluğu altmış eksi alfanın karşısındaki uzunluk. Burada altmış eksi alfanın karşısına bakarsanız A D B üçgeninde altmış eksi alfanın karşısı A D uzunluğu oluyor. Dolayısıyla A D uzunluğu E C uzunluğuna eşit olması lazım. E C uzunluğu x artı dört, A D uzunluğu da x artı dört olması lazım. X artı iki burada olduğuna göre şuraya da iki kalıyor. Bu da x artı dört olması lazım toplamda. A E uzunluğu bu durumda iki olacak arkadaşlar. Şuraya alfa diyelim. Şuraya beta diyelim. Alfa artı beta doksan yapacak arkadaşlar. O halde buraya da beta kalıyor. Alfa artı beta doksan yaptığı için şuraya da alfa demem lazım. Çünkü A D B üçgeninin iç açıları toplamda yüz seksen. doksanı buradaysa diğerleri de doksan olacak. Şimdi alfanın karşısında iki x eksi üç var. Şunlara bir bakalım bir. B D x artı iki, E C iki x artı üç. Alfa beta doksan, alfa beta doksan. Bunlar arkadaşlar eş üçgen. Şimdi baktığımızda üç tane dikliği de vermiş. Ben B D uzunluğunun karşısında B D uzunluğunun x artı iki, E C uzunluğunun iki x eksi üç olduğunu biliyorum. E C uzunluğu burada alfayı görüyor. Alfa iki x eksi üçü görüyor. Buradaki alfa x artı ikiyi görüyor. Şimdi şöyle devam edelim bundan sonra. A B D üçgeninde alfanın karşısında x artı iki var. B E C üçgeninin alfasının karşısında iki x eksi üç var. Bunlar birbirinin aynısı iki üçgen olduğu için bu iki uzunluk birbirine eşit olması gerekiyor. Buradan eksi üçü bu tarafa atıyorum. X'i bu tarafa atıyorum. X eşittir beş geliyor. E C uzunluğunu soruyor bana. Yani x'i beş bulduğumuza göre beş kere iki on. ondan üç çıktı. yedi olacak. A B C E D F'ye eş üçgen olduğu için arkadaşlar A açısıyla E açısı birbirinin aynısı olması lazım. Yani ben buraya alfa dersem buraya da alfa demek zorundayım. Buraya beta dersem buraya da beta demek zorundayım. Bu durumda beta'nın karşısında on beş var. Burada da beta'nın karşısında on beş olacak. doksanın karşısında iki x artı bir var. doksanın karşısında x artı dokuz var. Bunlar birbirine eşit olmak zorunda. Çünkü ikisi de doksanın karşısında arkadaşlar. Buradan x eşittir. biri diğer tarafa atarsam x eşittir sekiz geliyor. X sekiz ise arkadaşlar E C uzunluğu sekiz, dokuz daha on yedi yapacak. Burası on beş, burası on yedi. Şu D F de sekiz olmak zorunda. Çünkü özel üçgen var sekiz, on beş, on yedi diye. D F uzunluğunu soruyor bana. Cevabım sekiz. A açısıyla E açısı birbirinin aynısı arkadaşlar. A D E üçgeninde A D E üçgeninde şuraya alfa dersem E C F üçgeninde E C F üçgeninde şuraya da alfa demek zorundayım. Yine Şurası doksan. Şuraya beta kalıyor. Burası da doksan. Şuraya da beta kalıyor arkadaşlar. Beta'nın karşısında on var. Burada da on olmak zorunda. E C on bu yüzden. Alfa'nın karşısında dört var. Dolayısıyla buradaki E F C üçgeninin alfasının karşısında da dört olmak zorunda. A B dediğimiz arkadaşlar bu durumda D C uzunluğuna eşit. D C uzunluğu on dört olduğu için A B uzunluğu da on dört olacak. B F uzunluğu da A D uzunluğu on, C F uzunluğu dört olduğu için ondan dördü çıkartacaksınız. Burası altı olacak. yirmi bulacaksınız arkadaşlar. Şurayı düzeltelim. Eş üçgenleri bir yorumlamamız lazım. A B D. A B D bu üçgen arkadaşlar. Buraya alfa dersem C A E. C A E. Şurası da alfa olacak. Şimdi A B D üçgeninde ikinci harfim B. Buraya beta dersem C A E'de C A E'de ikinci söylediğim alfa. Bu dolayısıyla burası da beta olacak. Üçüncü açıya teta dersek burası da teta olacak. Şimdi bana bir de bir şey vermiş B D E yetmiş diye. B D E üçgeni arkadaşlar şurası. Şurası yetmiş olduğuna göre ben buradan teta'yı bulacağım. Teta da yüz on çıkacak. Dolayısıyla burası da yüz on. Dolayısıyla burası yüz on olduğu için alfa artı beta da yetmiş gelmesi lazım. Alfa artı beta eşittir yetmiş gelmesi lazım. B A C dediğim, bakın B A C dediğim zaten alfa artı beta. Dolayısıyla bu doğru oluyor. A E C dediğimizde arkadaşlar, A E C dediğimizde yüz on, bu da doğru. D B C. Şimdi D B C şuradaki bir açı var arkadaşlar. Şu açıyı söylüyor. Bir de B C E'yi söylüyor. B C E. Şu iki açının toplamının bana kırk olduğunu söylüyor. Hocam buradaki açıları nasıl bulacağız diyebilirsiniz. Onları da büyük üçgenden bulacağım arkadaşlar. Şimdi ben buradaki bilinmeyenlere herhangi bir harf vereyim. Mesela P ve R vereceğim ben buralara. Bana burada P artı R'nin ne olduğunu söylüyor. Ne olduğunu soruyor. Şimdi A B C üçgeninde yukarısı alfa artı beta yani yetmiş. Şurada beta var, şurada alfa var. Normalde beta artı R, alfa artı R yapmam lazım. Alfa artı beta yetmiş olduğu için uzun uzun yazayım şöyle bir. Beta artı beta artı P artı alfa artı R. yüz seksen çıkacak. Çünkü büyük üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen. Ben burada beta ile alfanın toplamının yetmiş olduğunu biliyorum. Bu iki yetmişi toplarsam yüz kırk yapacak. O zaman P ile R'nin toplamı yüz kırka Eklediğimizde yüz seksen çıkmak zorunda. Dolayısıyla buradan kırk gelmek zorunda. Dolayısıyla bu da doğru. Hepsi doğru. Şimdi D E B C'ye paralelmiş. Bu ikisi birbirine paralel arkadaşlar. Şöyle bir e, oranım var. A D'nin A B'ye oranı diyeceğim. bire iki. Dolayısıyla A E'nin E C'ye oranı da bire iki olması lazım. Yani buraya şu iki uzunluğu birbirine eşitlemem lazım. Ee, şöyle bu A D'nin oraya bir birim diyelim. A D'nin A B'ye oranı bir bölü iki. Bu da D E'nin B C'ye oranına, yani x artı birin üç x eksi üçe oranına eşit arkadaşlar. İsterseniz isimlendirerek yapalım şöyle tekrar. Kafa karışıklığı olmasın. Kural diyor ki şurası A olsun, şurası B olsun. Bunlar eşit olduğundan dolayı bu B'yi silip buraya da A yazacağım. Diyor ki A'nın tamamına oranı bir bölü iki çıkacak. Bu bir bölü iki buradan geldi. D E'nin B C'ye oranına eşit diyor. Diğer tarafı yapmama gerek yok bu arada. Çünkü buradan x'i bulacağım zaten. İçler dışlar çarpımı yaptığımda üç x eksi üç eşittir iki x artı iki yapacak. Bunu diğer tarafa çektiğimde x, bunu diğer tarafında e, eksi üçü diğer tarafa attığımda beş gelecek. X'i beş bulacağım. Bana da zaten x'in kaç olduğunu soruyor. Cevabımız Adana. Yamukta arkadaşlar e, orta kenarı bulabilmek için bakın buralar birbirine eşit. E D A E'ye eşit. C F F B'ye eşit. Dolayısıyla burası orta taban. Orta tabanı da bu ikisini toplayıp ikiye bölerek buluyorum. on iki ile dördü topladığımda on altı, ikiye böldüğümde sekiz olacak. E D doğrusuna paralel bir tane doğru çekiyorum arkadaşlar şu şekilde. Şimdi bu iki doğru birbirine paralel kabul edelim. B E uzunluğu bir ise B A uzunluğu iki. Buradaki oran bir bölü iki çıkacak. Yani ben buraya x dersem buraya iki x demek zorundayım. E B'nin B A'ya oranı E D'nin e, şuraya H diyelim. A H'ye oranına eşit olmak zorunda. Ayrıca şurası da bire iki. Yani biz buraya tekten koyarsak buraya da tekten koymamız lazım. Bir de arkadaşlar burada B D uzunluğuna ben A dersem, buraya A dersem burası da A olur. D C uzunluğu üç A gelmek zorunda. E bir A'sı burada olduğuna göre şuraya da iki A kalıyor. doksandan inmiş. Bakıyorsun B H ile H C eşit iki uzunluk. doksandan inip iki eşit parçaya böldüğüne göre dolayısıyla muhteşem üçlü var. Bakın B H, şurası B H, burası H C, bunlar birbirine eşit. doksandan inmiş eşit iki parçaya bölmüş. Bu indiği yerde iki A olması lazım. Burası iki A, iki A olduğu için burası da iki A olacak. E o zaman burası da A olacak arkadaşlar. Şuraya da A diyelim.
Sonra bakıyorum yöndeş açıdan dolayı E D ile A H paralel olduğundan dolayı bu otuz sekizi buraya taşıyorum. doksandan otuz sekiz çıkardım. elli iki. A H H C'ye eşit olduğundan dolayı ikizkenar üçgen arkadaşlar bu. Bu durumda burası da elli iki olacak. Bana da A C B açısını soruyor. Cevabım Denizli.